Ermenistan'ın saldırılarında evleri büyük hasar gören sivillere Türk Kızılay tarafından Terter'de yardım dağıtımı başladı. Türk Kızılay şu ana kadar Azerbaycan'a 19 tır insani yardım gönderdi. Bülent Çulcuoğlu Terter'den detayları paylaşacak.
Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan çatışmalarda Ermenistan ordusu tarafından sivillere yönelik saldırılarda çok sayıda ev yıkıldı. Çok sayıda sivil evini terk etmek zorunda kaldı. Ancak çatışmaların sona ermesinin ardından şu anda birçok aile yeniden evlerine dönmüş durumda. Cephe hatlarına yakın şehir ve köylerde ve Türk Kızılay'da işte evlerine dönen o sivillere yardımlara başladı ve Türk Kızılay ekipleri tarafından hem gıda yardımının yanı sıra hem kıyafet hem de battaniye ve yatak yardımı yapılıyor şu anda ailelere. Kameraman arkadaşım Ufuk Ulusoy ekranlara getiriyor. Türk Kızılay'ı en baştan bu yana, Ermenistan'ın saldırılarının en başından bu yana bölgeye ulaştı ve şu ana kadar 19 tır yardım geldi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye ve Bakü'den de dağıtımlar başlamış durumda. Ermenistan tarafından düzenlenen saldırılarda sivillerin çok sayıda evi tamamen yıkıldı. Bir kısmı kullanılamaz hale geldi. Çatışmaların sona ermesinin ardından siviller yeniden hem Terter bölgesine hem Ağdam bölgesine hem Goranboy bölgesine evlerine dönmeye başladılar ve işte evlerine dönen sivillere, evleri zarar gören sivillere Türk Kızılay ekipleri tarafından yardım dağıtımına başlandı. Kıyafet yardımı var, işte battaniye yardımı var, şu anda ayakkabı yardımı var, bunun yanı sıra yatak yardımı var, yastık yardımı var, uyku tulumu yardımı var. Her türlü yardımı Türk Kızılay'ı şu anda Bakü'ye göndermiş durumda ve buradan da şu anda evlerine dönen sivillere bu yardımlar gerçekleştiriliyor. Şu ana kadar 3000 aileye ulaşılmış durumda Türk Kızılay'ı tarafından. Hem Terter hem Berde hem Goranboy hem Ağdam bölgesinde hedef 10.000 aileye ulaşmak, 10.000 aileye yardımı gerçekleştirmek. Bakın şu anda işte ihtiyaç olan mont kız çocuğuna giydiriliyor ekipler tarafından. Hem ayakkabı hem mont hem kıyafet, her türlü yardımı şu anda Türk Kızılay'ı her türlü yardımı bölgedeki bu Ermenistan saldırılarına zarar gören sivillere her türlü desteği yapıyor, her türlü desteği gösteriyor. Bu yardımlar devam edecek sürekli. Dediğim gibi şu anda özellikle Ermenistan'ın saldırılarında evleri yıkılan siviller bölgeyi terk etmişti. Bölgeden uzaklaştırılmıştı güvenlik amacıyla. Ancak sadece son 3 gün içerisinde 15 binden fazla sivil Terter'e yeniden evlerine dönüş yaptı bu anlaşmanın ardından. Burası cephe hattına sadece 6-7 kilometre mesafede bir nokta ve Ermenistan sürekli bu noktalara saldırılar düzenlemişti. İşte Türk Kızılay'da en baştan bu yana bölgeye sıcak elini uzattı, yardımını yaptı ve o yardımların da dağıtımı şu anda gerçekleştiriyor Terter bölgesine. Hemen kameraman arkadaşım Ufuk Ulusoy'la bu yardım yapılan evin vurulan noktasını göstermek istiyorum. Çünkü çok sayıda ev zarar görmüştü. Bakın top atışları sonucu işte vurulan ve bu ailenin 10 kişilik ailelerin kaldığı ev bakın Top mermisinin sebep olduğu hasarı da hemen ekranlara taşıyor kameraman arkadaşım Ufuk Ulusoy. Ev tamamen zarar görmüş durumda, hasar görmüş durumda ve siviller bu evi terk etmek zorunda kalmıştı. İşte döndükleri evlerde de yardımlar yapılıyor Kızılay ekipleri tarafından ailelere. Evet, işte şu anda bu yardımların sürekli devam edeceğini söyleyebilirim. Türkiye o sıcak elini Azerbaycan'a uzatmış durumda. Her türlü desteği veriyor şu anda. Mağdur ailelere, Ermenistan'ın saldırısına zarar gören ailelere her türlü destek veriliyor ve yardımlar işte bu şekilde dağıtımı gerçekleştiriliyor. Kızılay ekipleri tarafından şu ana kadar 19 tır yardım geldi ancak 5 tır daha yardım yapılacak. Gıda yardımı gelecek ama Azerbaycan'ın şu anda ihtiyacı olan yardımlar yapılıyor. Çünkü Türkiye ile istişare halinde hangi ihtiyaç varsa o yardımlar anında Azerbaycan'a gönderiliyor. Türk Kızılay'ı tarafından işte o yardımlar da şu anda gerçekleştiriliyor. Bakın o çocuklara ekipler ayakkabısını giydiriyor. Evet, işte böyle ailelere Terter bölgesinde Türk Kızılay'ın şu anda Ermenistan saldırılarına zarar gören ailelere yardımı başlamış durumda ve kısa süre içerisinde birçok aileye ulaşılmış olacak. İlk etapta evleri vurulan, yani çok zarar gören ailelere bu yardımlar gerçekleştiriliyor Terter bölgesinde.